Herkese merhabalar. Bugün sizlere aura ile ilgili bir çalışma hazırladım. E, basit bir çalışma olacak ama etkili bir çalışma olacak. Ama öncesinde e, çok e, kısa bir şekilde auramız nedir ve ne işe yarar ondan bahsetmek istiyorum. Auramız bizim fiziksel bedenimizi kaplayan elektromanyetik alanımızdır. Ve bedenimizin etrafındadır ve yedi katmandan oluşur. Auramız aynı zamanda bizim her bir çakramızla da ilişkisi vardır. Yani birinci çakranın birinci aura katmanıyla, ikinci çakranın ikinci aura katmanıyla ve böyle halka halka genişleyen bir elektromanyetik alandır. Dünyamızı nasıl çevreleyen atmosfer katmanı varsa bizim aura katmanımız da aynı şekilde bizim etrafımızı çevreliyor. E, ve dünyanın atmosfer katmanı nasıl dışarıdan gelebilecek zararlı ışınlara ya da işte meteor taşlarına karşı koruyorsa dünyamızı, aynı şekilde bizim elektromanyetik alanımızda dışarıdan gelebilecek herhangi bir psişik saldırı, nazar, büyü ya da e, kem göz denen şey ya da aklınıza gelebilecek her şey, hastalıklar dahil olmak üzere bu tarz şeylerden koruyor. Ne kadar güçlü bir auramız varsa e, o kadar dışarıdan gelebilecek tesirlere karşı daha dirençli ve daha güçlü oluruz. Hoş geldin bu arada. Şimdi peki auramızı nasıl güçlendirebiliriz? Ee, auramızın aslında güçlendirmemizin en önemli sebebi düşünce ve duygularımızın farkında olmamız. Yani negatif düşüncelerimiz, negatif duygularımız bizim aura alanımızı ve manyetik alanımızı zayıflatır. Aynı bu bir mıknatısın mıknatıs özelliğini kaybetmesi gibi bizim etrafımızdaki manyetik alanımız da güçsüzleşir ve manyetik alanımızda deformasyonlar oluşmaya başlar, yırtıklar oluşmaya başlar ve dışarıdan gelebilecek her türlü etkiye de bu, bu şekilde açık oluruz. Peki düşüncelerimizin ve duygularımızın negatif olanların farkında olduğumuz zaman tabii ki bizim frekansımız düşmez ve daha güçlü bir hale geliriz. Bunun yanı sıra e, topraklanmak, doğada vakit geçirmek, suyla temas etmek auramızı yine güçlendirir. E, meditasyon yapmak, nefes egzersizleri yapmak bizim auramızı ne yapar? Güçlendirir. Onun dışında yediklerimize dikkat etmek, daha sebze ağırlıklı beslenmek bizim auramızı ne yapar? Güçlendirir. Kedilerle, hayvanlarla temas etmek bizim auramızı ne yapar? Güçlendirir. Hoş geldin. Tekrardan hoş geldin. Hadi iyi bir yer, yer edin kendine. Şöyle. Şimdi hazırsanız rahat oturabileceğiniz bir pozisyon alın. Ayaklarınız yere bassın, omurganız dik olsun. Önce bir nefes egzersizi yapacağız. Sonrasında da basit bir aura güçlendirme ve aura meditasyonu şeklinde devam edeceğiz. Şimdi gözleriniz kapalı.
Nefesinize konsantre olun. Her nefes alışverişinizde vücudunuzun rahatladığını ve gevşediğini hissedin. Bütün bedeniniz rahatlıyor ve gevşiyor. Baş bölgenizden ayak parmaklarınıza kadar bütün bedeninizin rahatladığını ve gevşediğini hissedin. Bütün bedeniniz rahatlıyor ve gevşiyor. Ufak ufak nefeslerinizin farkında olun. Göğsünüzün ve karnınızın hareketinin farkında olun. Ve gerçekten rahatladığınızı, gevşediğinizi hissedin. Bütün bedeniniz sanki bir kuş tüyü kadar rahatlıyor ve hafifliyor. Bu arada aklınıza bir takım düşünceler, duygular gelebilir. Onları da fark edin. Ve gelsinler ve geçsinler. Onlara tutunmayın. Ve kendinizi rahatlatın, rahatlatın. Şimdi baş bölgenizden ayaklarınıza kadar kendinizi bembeyaz bir balonun içinde hayal edin. Ve bu balon gittikçe genişliyor, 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 genişliyor. Ve kendinizi bedensiz, saf bir enerji gibi hissedin bu balonun içinde. Merkezsiz ve genişleyen bir enerji. Sizler Yaradan'ın bir parçasısınız. Ve kaynağınız koşulsuz sevgi. Ve sizden koşulsuz sevginin, sevginin, sevgi frekansının yayıldığını hissedin.
Bütün bedeninizin yenilendiğini, şifalandığını ve genişlediğinizi hissedin. Şimdi derin bir nefes alın ve nefesinizi baş bölgenizde tutun, tutun, tutun ve bırakın. Tekrardan bütün bedeniniz rahatlasın. Ve yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, şifa olsun. Kısa ve etkili bir çalışmadır. Bunu her gün düzenli yaparsanız e, auranızın genişlediğini, frekansınızın yükseldiğini hissedersiniz. Çünkü nefes çok önemli ve aslında biz bir imgeleme yaptığımız zaman aura alanımızdaki, biz bunu çakralarımız için de yapabiliriz, auramız için de yapabiliriz ve birçok çalışmada aslında baktığınız zaman şifa çalışmalarında e, imgeleme yöntemini kullanırız ve çok etkilidir. O yüzden bu şekilde her gün düzenli bir şekilde yapabilirsiniz ya da haftada iki üç defa yapabilirsiniz. Ya da kendinizi yorgun hissediyorsunuz, halsiz hissediyorsunuz. Yine bu çalışmayı yapabilirsiniz, iyi gelir. Evet, sen de hoş geldin. Tamam, kıskanma. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.